Merhabalar, Passage TV'ye hoş geldiniz. Yine bir salı günü bir dil dersimizde daha karşınızdayız. Bugün çok önemli bir konuyu işleyeceğiz. Size hep aslında dersler sırasında bahsediyorum. Örneklerimde özellikle Fransızca'da biliyorsunuz sıfatlarda maskülen ve feminen olarak ikiye ayrılıyor. Yani bir sıfat kullanırken önündeki kelimenin maskülen veya feminen olmasına göre sıfat şekil değiştiriyor. Biz de bugün sıfatları göreceğiz. Hem farklı şekillerde nasıl maskülen ve feminen dönüşümler olduğunu açıklayacağız. Bir sürü gruba ayırdım. O şekilde teker teker bunlara bakacağız. Hem bu sıfatların ne anlama geldiğini öğreneceğiz. Hem de sıfatları cümleler içerisinde nasıl yerleştireceğimizi öğreneceğiz. O zaman hemen başlayalım çünkü önemli bir konu ve uzun bir konu. İlk grubumuzda sıfatlarımız sesli harfle bitmeyen sıfatlar. Burada gördüğünüz gibi sessiz harfle bitiyor hepsi ve bunların sonuna direkt E'yi ekliyoruz. Zaten E'yi gördüğümüz yerde aslında feminen bir şeyle karşılaşacağımızı söylemiştim genel olarak. Ve bunların sonuna direkt E'yi eklediğimizde feminen oluyorlar. Hemen sıfatlarımıza bakalım. Grand yani büyük demek. Feminen haline bakalım. Grande. Sonuna E geldiğinde sondaki sessiz harfi daha vurgulayarak söylüyoruz. Buna daha önce size söylemiştim telaffuz konusunda. Petit, küçük. Petite. Blond, sarışın. Blonde, feminen hali. Yine sonuna sadece E geliyor farkındaysanız. Brun, esmer. Yani bir erkeğe esmer diyeceksiniz, brun diyorsunuz. Bir kadına esmer diyeceksiniz, brune diyorsunuz. Farkındaysanız telaffuzda çok şey değiştiriyor aslında o tek E. Français, Fransız demek. Française, bir kadın Fransız'a seslenirken Française diyorsunuz. Bir erkekse Français diyorsunuz. Yani aynı zamanda bir kadın olmak durumunda değil. Yani mesela işte Fransız bayrağından bahsediyor olabilirsiniz. İşte Fransız bir kitaptan bahsediyor olabilirsiniz. Yazardan bahsediyor olabilirsiniz. Yani herhangi bir şey için bu maskülen feminen dönüşümleri yapıyor olabilirsiniz. Bir de bir renk verelim sıfat olarak. Vert, yeşil demek. Vert, feminen bir kelimenin önüne yeşili koyacağınız zaman da vert oluyor. Şimdi ise maskülen ve feminen arasında hiçbir değişiklik yaşamayan sıfatlardan bahsedeceğiz. Peki bunlar nasıl bir değişiklik yaşamıyor? Çünkü zaten sonlarında I harfi yani Türkçedeki E harfi var. O yüzden sonlarına tekrar bir şey getirmiyoruz. Hiçbir şekilde değişikliğe uğramıyorlar. Şimdi ben onlara bakalım. Jeune, genç demek. Jeune. Feminen halde yine jeune. Yani sonunda ikisinin de E var. Sakın dikkat edin. Yani bu jeune'ü maskülen yazarken sonundaki E'yi silmeye çalışmayın. Çünkü jeune zaten sonunda E ile yazılan bir şey maskülen feminen de olsa. Rouge, kırmızı demek. Rouge. Belki Fransızların kırmızı ruj sevdası da bundan geliyordur. <laughs> Feminen halde yine rouge. Aynı.
Célibataire. Célibataire zaten bekar demekti. Bunu daha önce konuşmuştuk. Célibataire de yine aynı şekilde maskülen derken de, yani bir erkek için derken de sonunda ö var. Aynı zamanda feminende de yine célibataire. Okunuşunda da bir şey değişmiyor çünkü ikisi de aynı yazılıyor. Ve üçüncü grubumuza gelelim. Üçüncü grubumuzdaki kelimeler aslında sonu ö aksanla bitenler. Yani E'nin üzerinde aksanı görüyorsanız bu şekilde sonuna bir E daha geliyor, bir Ö daha geliyor. Aksansız bir Ö geliyor ve bu şekilde feminene dönüşüyor. Biz burada marié sıfatıyla örnek vermişiz, yani evli. Yani evli bir erkekten bahsederken marié diyorsunuz. Burada başka bir E yok. Bir kadından bahsederken buna bir E ekliyorsunuz. Mariée oluyor. Okunuşta hiçbir değişiklik olmuyor. Şimdiki grubumuzda ise sıfatlarımız Ö ve N ile, yani Türkçedeki E ve N harfleriyle bitiyor. Bakalım bunlar nasıl feminen oluyorlar. Hemen ilk sıfatımıza başlayalım. Ancien, eski demek. Ancien. Bunun feminen olması için ne yapmışız? Sonuna N ve Ö eklemişiz. Yani N ve E eklemişiz. Ve ancienne olmuş. Farkındaysanız telaffuzda küçük bir değişiklik var. Yani biz Ö N'li biten kelimeleri Ö, N, N, Ö ile biten kelimelere çeviriyoruz. Bu sıfatları maskülenden feminine çevirirken. Hemen öbürlerine bakalım. İtalyan, İtalyan demek. Bunu ne yapıyoruz feminine çevirirken? Yine sonuna N ve Ö ekliyoruz. Yani İtalyen oluyor. Parisien, Parisien, Parisli demek. Paris'te yaşayanlar için kullanılan bir kelime. Bunu feminine çevirirken yine sonuna N ve Ö ekliyoruz ve Parisienne oluyor. Parisienne. Européen, Européen, Avrupalı demek. Bunu da feminine çevirirken sonuna yine N ve Ö'yü ekliyoruz ve Européenne, Européenne oluyor. Şimdi öbür grubumuza hemen geçelim. Öbür grubumuzdaysa bu sefer Ö ve L, yani E ve L harfleriyle biten sıfatlarımız var. Bakalım bunlar nasıl feminen oluyor. İlk sıfatımız tradisyonel. Yani geleneksel anlamına geliyor. Tradisyonel. Bunu feminine çevirirken sonuna bir L, bir Ö daha ekliyoruz. Yani bir L ve E ekliyoruz ve kelimemizin sonu Ö, L, L, Ö ile bitmiş oluyor. Tradisyonel. Burada gördüğünüz gibi. Öbür sıfatımız exceptionnel, yani istisnai demek aslında. Exceptionnel oluyor. Farkındaysanız yine ikisinin sonuna L ve Ö, yani L ve E ekledik. Yani aslında Ö ve L ile biten bir sıfatı feminen yapmak için sonuna L ve Ö ekliyoruz ve sonuç olarak kelimemiz Ö, L, L, Ö şeklinde bitmiş oluyor. Bir sonraki grubumuza geçelim. Bu gruptaysa O ve N ile bitiyor sıfatlarımız. İlk sıfatımız bon. Bon iyi demek. Bunu feminen yaparken bonne yapıyoruz. Sonuna N ve Ö ekliyoruz. Burada gördüğünüz gibi ve sonuç olarak sıfatımız O, N, N, Ö ile bitmiş oluyor. Tekrar okuyayım size. Bon, bonne. Telaffuz farkını da yine görmüşsünüzdür. Çok küçük farklar ama işte dikkat etmek gerekiyor. İkinci sıfatımız mignon. Mignon biliyorsunuz hani Türkçe'de minyonu biz böyle daha çok kısa boylu işte insanlar için kullanırız. Yani biraz daha böyle minyon tipli falan deriz. Fransızca'da aslında direkt tatlı, şirin falan anlamına geliyor. Kesinlikle işte boyla, fiziksel ölçülerle bir alakası yok. Böyle tatlı şeyler için, şirin şeyler için falan kullanırız. Buna da dikkat edersiniz kullanırken. Mignon, yine sonuna N ve Ö ekleyeceğiz. Mignon oluyor. Farkındaysanız yine sonunda birazcık daha vurgulu okudum. Sonuna N ve Ö geldiği için. Şimdi ise bakalım Ö ve R, yani E ve R harfleriyle biten maskülen sıfatlarımız nasıl feminen oluyor? Fier, gururlu demek. Fier oluyor. Yani gördüğünüz gibi burada bir aksan grav var. Yani geriye doğru çekilmiş bir aksan var E'nin üzerinde. Ondan sonra da R ve Ö'yü ekliyoruz. Yani bu aksan gravlı E, R ve E'yi ekliyoruz ve fier oluyor. Öbür sıfatımız étranger. Étranger, yabancı demek. Étrangère oluyor. Farkındaysanız okunuşta ciddi bir değişiklik var. Étranger ve étrangère. Yani gerçekten fark ediyor okunuşu. Premier, birinci demek. Premier, première, première. Hani filmin premieri falan deriz, belki oradan benzetmiş olabilirsiniz. Cher. Cher aslında hem pahalı demek ama aynı zamanda böyle sevgili de demek. Ama sevgili derken hani materyal bir sevgili olarak değil de mesela işte mektup yazarsınız, işte sevgili Leyla falan diye yazarsınız ya, oradaki sevgili anlamına da geliyor cher. Ve burada da feminende de chère olmuş. Farkındaysanız öyle biten fiillerimizde hep aksan gravlı bir E, R ve E harfini sonuna koyuyoruz. Öbür grubumuzda ise Ö, Ü, X ile biten sıfatlarımız var. Heureux, mutlu demek. Biraz okunuşu zor gelebilir. Baştaki H'yi okumuyoruz falan ama heureux diye okuyoruz. Mutlu anlamına geliyor. Bunu feminine çevirirken sonunda Ö, Ü, S, Ö olacak ve heureuse olacak. Tekrar okuyorum. Heureuse. Yani farkı tekrar görmesi için yine okuyorum. Heureux, heureuse. Farkındaysanız E, U, X harflerinin yerine E, U, S, E harfleri geldi. Bu da mutlu demek içindi. Sérieux. İngilizce'deki serious aslında bu. Yani ciddi demek. Sérieux. Sonunda farkındaysanız E, Ü, X var. Buraya geldik. Sérieuse. Sérieuse. Yine sonunda Ö, Ü, S, Ö ile bitirdik ciddi sıfatını. Travailleux.
Travailleux. Travailler fiili aslında çalışmak demek. Travailleux derken de çalışkan demiş oluyoruz. Sonunda Ö, Ü, X ile bitiyor. Bir kadın için söyleyeceksek çalışkan olduğunu travailleuse diyoruz. Travailleuse. Öbür grubumuza geçelim. Burada da sonları T, Ö, Ü, R ile biten fiillerimiz var. Bunları aslında T, R, I, S, Ö ile direkt çeviriyoruz. Ama burada bir istisnamız da var. Hemen onu göreceğiz. İlk önce bakalım. Directeur, directeur. Direktör zaten Türkçe'de daha çok fazla kullanılıyor zaten bu yeni plaza dili sayesinde. Yönetici demek, müdür demek. Bir erkek yönetici ise eğer ki ne yazık ki çoğunlukla karşılaştığımız durum bu. Directeur diyoruz. Bir kadınsa eğer directrice. Directrice diyoruz. Prodüktör hem yapımcı demek olabilir sinema sektöründe hem de üretici demek aslında genel olarak. Producteur, productrice. Productrice. Yani sonunda T, R, I, S, Ö yani T, R, I, C, E geldi ikisinin de. Fakat bir sıfatımız var burada. Menteur, yalancı demek. Zaten yalancı gibi bir kelime istisna olmuş <laughs> burada. Kötü bir kelime. Burada mesela menteur yine T, Ö, Ü, R ile bitiyor değil mi? Ama biz onu mentrice diye feminine çevirmeyeceğiz. Biz onu menteuse diye feminine çevireceğiz. Bakalım T, Ö, Ü, R ile bitti menteur. Ama biz ona menteuse diyeceğiz ve sonunda Ö, Ü, S, Ö olacak. Aynı bir önceki 8. gruptaki gibi. Şimdi de sonu F ile biten sıfatlarımıza bakalım. F ile biten sıfatlarımız sonuna V ve Ö gelerek bitiyor. Hemen bakalım nasıl oluyormuş. Sportif yani sportif demek aynısı. Sportive yani bir erkek sportifse sportif, bir kadın sportifse sportive diyorsunuz. Aktif aynısı aktif. Active. Active. Şimdi bakalım yine Türkçe'de aynı olan bir şey. Naif. Naif. Naive. Burada yine daha önce Mısır'da Mayıs'ta gördüğümüz i var. Üzerinde iki tane noktası olan, ona i'ye baskı yaparak okuyoruz. Naif. Naive. Böyle bir F ve V, Ö değişimi oluyor. Öbür grubumuza geçelim. Öbür grubumuzdaysa S yani C ile biten sıfatlarımız var. Bunlarsa sonuna Q, Ü, Ö olarak bitiyorlar. Zaten bunu biliyorduk. Nereden biliyorduk? Daha önce millet öğrenirken size söylemiştim. Türk demek için Türk. Erkek olarak böyle söylüyorsunuz. Sonu C ile bitiyor. Ama kadınlar için söyleyecekseniz Türk. Sonunda Q, Ü, Ö var. Aynı şekilde public yazdım. Public daha çok böyle kamu demek. Halk o anlamda kullanılıyor. Public, Public. Okunuşta çok bir değişiklik yok aslında. Şimdi ise geldik dananın kuyruğunun koptuğu yere. Her zamanki gibi Fransızca'da kural dışı şeylerle karşı karşıyayız. Ne kadar garip değil mi? Her videoda ayrı bir kural dışılıktan bahsediyoruz. Şimdi göreceğimiz fiiller hiçbir kurala bağlı kalmayan ama çok fazla kullandığımız sıfatlar. Pardon, sürekli fiil diyorum. Sıfatlar. Şu ana kadar size hep fiil anlattığım için sıfat diye çıkıyor ağzımdan. Fiil diye çıkıyor ağzımdan ama sıfatlara bakıyoruz şu an. Bunlar kural dışı sıfatlarımız. Bakalım hemen teker teker. Beau. Beau güzel demek. Ama tabii bir insana söyleyeceksiniz bunu. Beau dediğinizde yakışıklı anlamına geliyor. Çünkü erkeklere <laughs> söylüyorsunuz. Ama mesela işte bu güzel bir kitap dediğinizde yine işte bu un beau livre diyorsunuz mesela. Yani sadece bunları insanlara söylüyormuşsunuz gibi düşünmeyin. Çünkü kelimelere söylerken de bu maskülen feminen ayrımlarını yapacaksınız. Yani daha objelere, materyal şeylere söylerken de. Beau güzel ama maskülen hali. Belle güzel ama feminen hali. Belle. Beau ve belle. Farkındaysanız yine yani sonundaki A ve Ü'yü silmişiz. 2 L getirmişiz, 2 L getirmişiz ve Ö getirmişiz sonuna. Tamamen farklı bir hal almış. Bunları gerçekten yazıp yazıp çalışmanız lazım. Başka türlü öğrenemezsiniz. Gros, şişman demek. Grosse, şişman demek. Sonuna S ve Ö getirmişiz. Bu şekilde feminen hale getirmişiz. Gros kelimesini grosse yapmışız. Vieux, yaşlı demek. Vieux. Vieille, yine yaşlı demek ama feminen hali. Vieille. Bu zaten artık ayrı bir hal almış. Sonunda Ü ve X'i silmişiz. Bu sefer I, L, L, Ö getirmişiz. Ve vieille olmuş. Gentil. Gentil böyle aslında Türkçe'de janti kullanıyoruz biraz. Böyle bir kibar, iyi falan demek. Yani gentleman'deki gibi aslında biraz. Gentil, gentille. Gentil, gentille. Sonuna bir tane daha L ve Ö getirmişiz. Frais, frais, taze demek. Fraîche, yine taze demek. Fraîche. Burada da yine bir farklılığımız var. Hepsinde farklılığımız var zaten ama burada hani direkt i'nin üzerine bir şapo yani aksan koymanız gerekiyor. Bir şapka koymanız gerekiyor. Ondan sonra S, H, Ö'yü getiriyoruz. Frais, fraîche oluyor. Blanc, beyaz rengi, beyaz. Blanche, feminen beyaz. Fou, deli demek. Folle, deli demek ama feminen bir şekilde. Fou ve folle. Farkındaysanız sondaki u'yu da atmışız. 2 L getirmişiz ve Ö getirmişiz. Yani bayağı değiştirmişiz artık. Başka bir şey <laughs> olmuş. Long, Uzun demek. Long, feminen bir şekilde uzun demek. Burada da sonuna direkt ö getirmemişiz. Aynı zamanda ü getirmişiz. Ü ve ö getirmişiz. Çünkü sonuna direkt e getirseydik, yani direkt ö getirseydik onu okumakta Fransızlar zorlanırdı bayağı. Roux, kızıl saçlı demek. Roux, Rus, Rus. Aynı bildiğimiz aslında bizim Rus dememiz gibi aynı şekilde. Sonundaki X'i atıp yerine S, S, Ö'yü getirmişiz ve bunu feminen yapmışız. Dediğim gibi bu irregüliye yani kural dışı olanlara özellikle çok fazla çalışmanız gerekiyor. Şimdi ise maskülen ve feminen ayrımından çıktık. Bu sıfatları nasıl çoğul sıfatlar haline getireceğimize bakacağız. Çünkü biliyorsunuz çoğul olduğunda yine değişimlere uğruyor Fransızca'da sıfatlar. Bakalım. İlk olarak genel kuralımız var. Bu birinci kural. Sonuna bir S ekliyoruz aslında sıfatların. Sonuna bir S eklediğimizde çoğul haline geliyor. Hemen bakalım. Grand yani büyük. Grand oluyor yine. Okunuşta hiçbir değişiklik yok. Feminen için nasıl oluyor diye sorarsanız grande, grande. Aynı. Bakalım mesela Türk, Türk. Sadece sonuna bir S ekledik. Öbür gruplara bakalım. Bunlarda neler varmış. Mesela burada sonunda S ve X olan sıfatlarımızın aynı şekilde kaldığını görüyoruz. Yani hiçbir şey eklemiyoruz. O yüzden buraya bir boş küme işareti yaptım. Français, Français. Heureux, heureux. Yani Fransız, Fransız oluyor. Çoğul olduğunda da aynı şekilde Français oluyor. Sonuna hiçbir şey eklemiyoruz. Heureux yani mutlu da yine heureux olarak kalıyor. Sonunda X var zaten. Sonunda bir şey eklemiyoruz. Singulier de üçüncü grubumuza bakalım. Nouveau ve beau sıfatları var burada. Bunların ortak yanı ikisi de Ö, A, Ü ile bitiyorlar. Yani Türkçe E, A, U ile bitiyorlar. Nouveau yeni demek. Bunu pluriel yapınca nouveau yine aynı şekilde okunuyor ama sonuna X koyuyoruz. Beau az önce söylemiştim. Güzel demek. Maskülen hali. Beau yine sonuna X koyuyoruz. Bu da Ö, A, Ü ile biten sıfatlar için durumumuz. Bir sonrakine bakalım. Burada da A ve L, A ve L harfiyle biten sıfatlarımızın nasıl çoğul olduklarını göreceğiz. Orijinal A ve L ile bitiyor. Originaux oluyor. Yani A, Ü, X ile bitiyor oluyor. Sondaki L'i çıkartıyoruz ve Ü ve X ekliyoruz. Sentimental, duygulu, duygusal demek. Bunu çoğul yapmak için sentimentaux diyoruz. A, Ü, X ile sonumuz bitiyor. Peki sıfatları nasıl cümle içerisinde kullanacağız? Türkçe'de biliyorsunuz sıfatlar niteleyeceği kelimenin önüne gelir. Mesela kırmızı araba gibi. Fransızca'da genellikle sonuna geliyor. Yani genel olarak aslında kelimenin sonuna geliyor. Mesela kırmızı arabayı une voiture rouge diye söylüyoruz. Yani voiture araba demek, rouge kırmızı demek. İlk önce arabayı söylüyoruz, sonra rouge'u söylüyoruz. Ama her zaman durum böyle değil. Biz önce normal genel örneklere bir bakalım. Zaten bir örneğim daha var kırmızı araba dışında. Ondan sonra da öbürlerini açıklayalım. Öbür örneğim mesela Fransız bayrağı diyeceğiz.
Un drapeau français. Drapeau bayrak demek. Français zaten Fransız. Yani ilk önce kelimeyi koyuyoruz. Sonra niteleyici sıfatı koyuyoruz. Un drapeau français, une voiture rouge gibi. Ama bir takım fiil, bir takım sıfatlar var ve bu sıfatların bir listesini yapamayacağımız kadar uzun bir liste ve bu sıfatlarda tam tersine çeviriyoruz aslında. Aynı Türkçedeki gibi ismin önüne geliyor sıfatlar. Bunların en çok kullanılanlarının bir listesini size verdim. İnternette de bu listeleri bulabilirsiniz. Ama birazcık yine yaza çize okuya dinleye öğreneceğiniz bir şey olacaktır. İlk başta hatalar yapabilirsiniz. Dikkatli olun. Bakalım bu sıfatlar nelermiş? Grand, büyük. Gros, şişman. Petit, küçük. Bunlar size hep o ilk kural dışı olanlar gelebilir ama kural dışı olanlar dışındakiler de var. Göreceksiniz. Long, beau, jeune, vieux, nouveau. Mesela nouveau kural dışı değil. Gayet kural içi <laughs> bir şey. Ancien, bu da kural dışı değil. Mesela bir örnek yapalım. Küçük bir kız diyeceğiz. Une petite fille. Yani eğer genel şekilde sonuna gelseydi une fille petite diyecektik ama burada küçük bir kız demek için une petite fille diyoruz. Veya bakalım büyük bir ev, une grande maison. Maison'un önüne gelmiş sıfat. Sıfatlarla ilgili videomuz bu kadardı. Gerçekten detaylı bir şekilde her şeye yer verdiğimizi düşünüyorum. Siz de bu videodan sonra bir tekrarını yapın ve birazcık bu sıfatları cümle içerisinde kullanmaya çalışın. Çünkü artık hem fiilleri öğrendik, hem biraz vokabüler yani kelime öğrendik, hem de sıfatlarımızı öğrendik. Artık cümleler kurmaya başlayabilirsiniz bence. Siz de bunları denerseniz Fransızca'da daha da ileri bir seviyeye doğru ilerleyeceğiz bence hep beraber. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın ama aynı zamanda Le Passage TV yani Fransızca kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Linki aşağıda bulacaksınız. Görüşmek üzere.